Merhaba arkadaşlar. Bugün kivi susuz içmeye çalışıyorum. Yemeye çalışıyorum. Şunu ağzıma atacağım. Kivi de fazla sevmem arkadaşlar. Fazla. Ne?
Kenan, biz iyi olayım sonra.
Evet. Çok kötü tadı.
İyi olduktan sonra devam edeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar onun acısı şuraya kadar vuruyor. Tadı acıyor arkadaşlar. Bir saatten beri onu iyileşmeye çalışıyorum. Çok kötü tadı. Ay. Şimdi kardeşim denemek istiyor. Ne?
Gözlüksüz mü arkadaşlar? Tipsiz olabilirim yani. Çünkü ben arkadaşlar hiç denemedim bunu.
Biliyorsunuz zaten. Sude'yi zaten tanıyorsunuz Sude'yi.
Hiç denemediğim şeyi <laughs> denettiriyor. Kivi çok severim arkadaşlar.
Şunun daha da ucuyor. Kulak arkası çok kötü tadı oluyor ya.
Ben bunu yiyemem ya. Ay, çok şey oldum.
Kaşığın hepsini at. Sen bana hepsini attın. Murat dedin. <laughs> Arkadaşlar bu kadar kötü tadı. Vücut konuşamayacak şekilde kırıyorsunuz. İnsan. Beyin uçuyor arkadaşlar şu an diyor. Gerçekten öyle. Kulak arkası uçtu mu? Çıkartmak yok. Çıkartmak yok.
Ay.
Yuttu mu?
Ettim arkadaşlar, bunu hiç denemeyin arkadaşlar ya.
Arkadaşınıza ceza verin.
Çok kötü oldum arkadaşlar.
Cezalı oyunlardan biz hep bu cezayı kullanalım.
Evet ben de. Ay çok kötü oldum. Ağzınız boş boş oluyor. Ama güzelmiş.
Evet. Arkadaşlar bizim kadardı.
Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Görüşürüz hocam. Ay.
Abone olmayı
Unutmayın. <laughs> Hocam demekten.
<laughs> Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar.
Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Görüşürüz.
Bu, bu tarafta fazla görüş, gözükmemiş olabilir. Çünkü arka kameradan çekiyoruz, zor oluyor. Onlar arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
Goodbye.
Bye.